Baş koymuşum Türkiye'min yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kır atımı suladım, ırmağına akışına ölürüm Hasan'ım. Deli sular, salkım saçak söğütler, kışlada kumandar, asker öğütler. Yaylalarda ata biner yiğitler, bozkurt gibi bakışına ölürüm Hasan'ım. Sevdalıyım, yangın yeri bu sinem. doksan yıldır çile çekmiş hep ninem. Pınarlarda su doldurur Eminem. Mavi boncuk takışına ölürüm Hasan'ım. Düğünüm, derneğim, halayım, barım. Toprağım, ekmeğim, namusum, arım. Kilimlerde çizgi çizgi efkarım. Heybelerin nakışına ölürüm Türkiyem, nakışına ölürüm Türkiyem.